Konumuz yaklaşık karekök hesaplama. Örnek 1'den başlayacağız. Bunu iki yolla anlatmıştım. Birinci yolunu bundan önceki videoda anlattım. Şimdi ikinci yolu nasıl olacak onu anlatmaya çalışacağım. Örnek 1. Karekök 19. Yanda verilen karekök 19 sayısının yaklaşık karekökü kaçtır diye soruyor. Bunun için önce 19'u yazıyorum. Sağdan sola doğru ikişerli gruplara ayırıyorum. Şöyle üst tarafta bir ifade edeyim. Mesela şöyle bir sayı olsa sağdan sola ikişerli gruba ayırdım. İki tane grup oluştu burada. Veya 484 olsun. Sağdan sola ikişerli gruba ayırdım. En soldaki tek grup oldu. Yani bir grup ama bir tane sayıdan oluşuyor. Böyle de olabilir. Onun için sağdan sola ikişerli gruba ayırdım. Sayımız bitti. Şimdi karekök içine alıp bölme işareti koyuyorum. Sayımız 19. Öyle bir sayı bulmalıyım ki bu sayıyı kendisiyle çarptığım zaman ya 19 edecek, 19'u geçmeyecek. Yani 19'dan büyük bir sayı olmayacak. Ya tam 19 edecek ya da 19'dan 19'a en yakın sayı edecek. Bunun için 4 ile 4'ü çarpıyorum. 16. Çıkarıyorum 9'dan 6'yı 3, 0. Buraya 2 0 birden indiriyorum. Çünkü bir grupta üstü çizili olan bir grupta iki sayı var. Onun için 2 0 birden indiriyorum. Ve şu 4'ün yanına da virgül koyuyorum. Şimdi şuradaki sayı kaç olursa olsun bunu 2 ile çarpıyorum. 8, 3 tane de nokta koydum. Bu nokta koyduğum yerlere bir rakam yazacağım. Şimdi 300 olması için 4 yazarsam 320'yi geçer. Onun için buraya 3 yazıyorum. Şu şekilde. 3 kere 3 9, 3 kere 8 24, 249. 249'u çıkarıyorum. 10'dan 1 çıkarsa 1 kalır. 9'dan 4 çıkarsa 5 kalır. Burası 0. Yani sayımız 51. Karekökümüz yaklaşık olarak 4 tam onda 3. Yani sayımız neydi? 19'du. 19'un karekökü yaklaşık olarak şu işarette yaklaşık işareti 4 tam onda 3 diye yazıyorum. 4 tam onda 3'ü şu şekilde Denizli'de yuvarlak içerisine alıyorum. Şimdi örnek 3, 54 sayısının yaklaşık karekökü kaçtır? Yine 54'ü yazdım. Sağdan sola ikişerli gruba ayırdım. Kök içine aldım şu şekilde. Sonra da bölme işareti koydum. Bir sayıyı bulacağım. Kendisiyle çarpacağım. Çarptığım zaman ya 54 edecek ya da 54'e en yakın sayı yapacak.
7 ile 7'yi çarparsam 49 yapar. 14'ten 9 çıkarsa 5 kalır. 0. Yanına 2 tane 0. Buraya da virgül koyuyorum. Şimdi 7 ile 2'yi çarptım 14. 3 yere nokta koyacağım. Buraya da koydum. Yine kalemin rengini değiştiriyorum. 500 olması için 3 yazarsam ne olur? 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 3 kere 1 3 4. 4 yazarsam 4 kere 4 16, 4 kere 4 16 17, 4 kere 1 5 geçer. Öyleyse buraya 3 yazıyorum. 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 3 kere 1 3, 1 daha 4, 429. 429'u çıkarıyorum. Ondan 9 çıkarsa 1, 9'dan 2 çıkarsa 7, 4'ten 4 çıkarsa 0. 54 sayısının yaklaşık karekökü 7 tam onda 3'tür. 7 tam onda 3'ü Ceyhan'da işaretliyorum. Karekök nerede oluşur? Karekök şu görmüş olduğunuz sayıdır. Burada oluşur karekök. Örnek 4. 72 sayısının yaklaşık karekökü kaçtır? Yine 72'yi yazıyorum şöyle. İkişerli gruplandırıyorum. Kök içine aldım ve bölme işareti koydum. Şimdi 9 kere 9 81 yapar. 72'den büyük. 8'de 8'i çarparsa 64 yapar. 12'den 4 çıkarsa 8, 0. Buraya 2 0 birden iniyorum. Buraya da virgül. Şimdi buraya 2 ile çarpıyorum. 16. Yine aynı şekilde 3 tane nokta koydum. Bu 3 noktanın olduğu yere bir rakam yazacağım. 5 yazarsam 800 yapar. 4 yazayım. Deneyeceğim bunu. 4 kere 4 16, elde var 1. 4 kere 6 24, 25, elde var 2. 4 kere 1 4, 2 daha 6. 656 yapar. Çıkarırsam ondan 6 çıkarsa 4. 9'dan 5 çıkarsa 4. 7'den 6 çıkarsa 1. 144. Şimdi burada 5 ile de bir deneyeyim ondan sonra. 165 olsaydı 5 yazsaydım ne olurdu? 5 kere 5 25. Elde var 2. 5 kere 6 30. 2 daha 37. 30 32. 5 kere 5 25. 5 elde var 2. 5 6 30. 2 daha 32. 5 kere 1 5. 3 daha 8. 825 yapar. Demek ki 4 vermemiz gerekiyor. 4'ü verdik ve sayımız karekök içerisinde 72 yaklaşık olarak kök dışına 8 tam onda 4 olarak çıkar. 8 tam onda 4'ü Bursa'da işaretliyorum.
Örnek 5. 94 sayısının yaklaşık karekökü kaçtır? 94'ü yazdım. Sağdan sola gruplaştırdım. Yani grup haline getirdim. Çiftli grup. Bölme işareti koydum. 9 kere 9 81 yapar. 10 kere 10 100 yapar. Öyleyse 9 kere 9'u alıyorum. 4'ten 1 çıkarsa 3. 9'dan 8 çıkarsa 1. Çift 0 koydum. Buraya virgül koyuyorum. 2 ile çarptım. 18. Yine 3 tane nokta koydum. Bu 3 nokta koyduğum yere bir rakam yazacağım. Kaç yazarsam 1300 yapar? Bir 8'i deneyelim. 8 kere 8 64 yapar. Elde var 6. 8 kere 8 64. 6 da 70. 8 kere 1 8. 7 da 15 yapar. 8 olmaz. Öyleyse 8'i siliyorum. 6 olur mu ona da bakalım. Şöyle bir deneyelim. 6 kere 6 36. Elde var 3. 6 kere 8 48. 3 daha 51. Elde var 5. 6 kere 1 6. 5 daha 11. 1116. Şimdi 7 versem ne olur? 56 1200. Şöyle 7 ile bir deneyeceğim. 7 kere 7 49. Elde var 4. 7 kere 8 56. 4 daha 60. 7 kere 1 7. 6 daha 13. 7 olmuyor. Demek ki 6 verdiğimiz zaman karekökü bulmaya yarayacağız. O zaman şuraya da 6 diye yazıyorum. 1116'yı çıkarıyorum. 10'dan 6 çıkarsa 4. 9'dan 1 çıkarsa 8. 2'den 1 çıkarsa 1, 0 olur. 10'dan 6 çıkarsa 4. 9'dan 1 çıkarsa 8. 2'den 1 çıkarsa 1, 184. Şimdi sayımız 94. 94'ün yaklaşık karekökü şurada belirttik. 9 tam onda 6. 9 tam onda 6'yı Denizli'de işaretliyorum. Kök içinde 118. 118'i yazıyorum. Sağdan sola doğru ikişerli gruba ayırdım. En sağdaki tek grup oldu. En soldaki tek grup oldu. Şöyle yazıyorum. Şimdi birin içerisinde 1, 1 kere 1, 1 yapar. Çıkardık 0, 18'i indirdim. 2 katını aldım. Burası 2 oldu. Şimdi buraya ne yazmam lazım? 0 yazmam lazım. 0 yazarsam şöyle olur. Burası 0 olur.
Tekrar çıkarırsam burası 18 kalır. Çift sıfır iniyorum. Tabii çift sıfır indiğim zaman 10 buraya geliyor, virgül burada. Onun iki katını alıyorum. 20 yapar burası. Evet, 3 tane nokta koydum. Bu 3 nokta koyduğum yere bir rakam yazacağım. Şimdi 9 yazsam burası 1800'den fazla olur. 8 yazıyorum. Şöyle 8 yazıyorum. 8 kere 8 64. 8 kere 2 16. 1664 yapar. Çıkarıyorum bu 6 3 7'den 6 çıkar 1 0 burası 136. Yine karekök içerisinde 118, o da eşit, yaklaşık olarak eşittir. 10 tam 10'da 8. 10 tam 10'da 8'i Denizli'de işaretliyorum. Örnek 2'ye bakıyorum. 29 sayısının yaklaşık karekökü. Sağdan sola doğru gruplandırdım. Kök içine yazdım şu şekilde. Sonra bölme işareti koydum. 6 ile 6'yı çarparsam 36 yapar. Olmaz. 5 ile 5'i çarpıyorum. 25. Çıkarttım 4, 0. 2, 0 atarsam buraya bir virgül. 2 ile çarptım. Burası 10 oldu. Şimdi bir rakam yazacağım oraya. 400 olması için 4 yazarsam 416 olur. Buraya 3 yazıyorum şu şekilde. 9 yapar. 0, 309. 309'u çıkarırsak 10'dan 9 çıkarsa 1, 9'u indirdim. 0 burası. Şimdi 29'un yaklaşık karekökü 5 tam onda 3. 5 tam onda 3'ü de Adana'da işaretliyorum. 39'un yaklaşık karekökü kaçtır diye sormuşuz. Yine 39'u yazıyorum. Gruplara ayırdım. Sağdan sola ikişerli grup. Şu şekilde bölme işareti koyuyorum. 7 ile 7'yi çarparsam 49. 6 ile 6'yı çarptım. 36. Çıkardım burası. 9'dan 6 çıkarsa 3, 0. 2, 0 birden indiriyorum. Buraya da virgül atıyorum. 2 ile çarptım 12. Şimdi 3 tane nokta koydum. Bunların renklerini değiştiriyorum ki hani anlaşılsın diye. 300 olması için 3 ile çarparsam 360 yapar. 300'ü geçer. Öyleyse buraya 2 yazacağım ben. Yine aynı şekilde 2 yazıyorum. 4 yapar. 4 yapar. 2, 244'ü çıkarıyorum. 10'dan 4 çıkarsa 6, 9'dan 4 çıkarsa 5, 0 burası.
39 eşittir yaklaşık olarak 6 tam onda 2 karekök 6 tam onda 2'yi Bursa'da işaretliyorum. Şimdi sevgili öğrencim, biz burayı şu şekilde de yapabiliriz. Şöyle gösteriyorum. Daha önce birinci yol olarak anlatmıştım. Bu ikinci yolla yaptım. Şimdi karekök 39'u yazıyorum. Bu küçüktür. En yakın sağdan en yakın tam kare sayı. O da 49 olur. Soldan en yakın tam kare sayı. Burası da kök içinde 36 olur. Bu kök dışına 6 olarak çıkar. 39 çıkmaz. 49 7 olarak çıkar. Şimdi 6 artı diyorum. 39'dan 36'yı çıkaracağım. 39 eksi 36 bölü 49 eksi 36. O da eşittir. 6 artı 39'dan 36 çıkarsa 3 kalır. 49'dan 36 çıkarsa 9'dan 6 çıkarsa 3, 1, 13 yapar. 6 kere 13 78, 3 daha 81 bölü 13 yapar. 81 bölü 13'ü yani 81'i 13'e böleceğim. 6 defa var 78. 11'den 8 çıkarsa 3, 0, 30'da 3, 2 defa var. 26 yapar. Çıkarırsak 10'dan 6 çıkarsa 4, 0. Bundan sonrasını devam ettirmiyorum. 6 tam onda 39'un yaklaşık karekökü 6 tam onda 2'dir. 6 tam onda 2 zaten Bursa'da işaretlemiştim. Yani iki yolla da birlikte anlattım. Örnek 7. Şimdi 135'in karekökünü bulmaya çalışalım. Bunu birinci yolla yapacağım. İkinci yolla yapacağım. Sonra da birinci yolla yapacağım. Şimdi birinci yolda ne yapıyorduk? 135'i yazıyorduk. Hatta bunu kullanmayayım. Kırmızıyı kullanıyorum. 135'i yazdım. Sağdan sola ikişerli gruba ayırdım. Sonra kök içine aldım. Sonra da bölme işareti koydum. 1 ile 1'i çarptım. 1 yapar. Burası 0. 35'i indirdim. Bunun iki katını aldım. 2. Şimdi buraya 3 tane nokta koyacağım ve çarpacağım. Buraya da bir nokta koydum. Buraya 1 yazarsam 21 yapar. 2 yazarsam 44 yapar. Öyleyse 1 yazıyorum. Şuraya. Burası 21 yaptı. 21'i çıkarırsam 5'ten 1 çıkarsa 4, 3'ten 2 çıkarsa 1. 14. Çift 0 iniyorum burada. Çift 0 inersem şöyle olacak bu. 11 virgül koyacağım buraya. 11'in iki katını aldım. Burası 22 yapar. Şimdi yine 3 tane nokta koydum.
Kalem rengini değiştireceğim burada. 22'nin yanına ne yazarsam? 7 yazarsam ne olur? 7, 2, 14, 7, 2, 14, 15 yapar. Olmaz. 6 yazayım. 6, 2, 12, 6, 2, 12, 13. Bir 6'yı deneyelim. 36, 6, 2, 12, 3 daha 15. Elde var 1. 6, 2, 12, 13. 1356. 1356'yı çıkarıyorum. Ondan 6 çıkarsa 4. 9'dan 5 çıkarsa 4. 0. Burada 44 kaldı. Yani 135'in yaklaşık karekökü 11 tam 10'da 6'dır. 11 tam 10'da 6'yı Denizli'de işaretliyorum. Şimdi ikinci yolumuzu deneyelim. İkinci yolumuz neydi? Önce karekök 135'i yazıyorum. Bundan büyük olan en yakın sayı karekök 144'tür. Bundan küçük olan ve en yakın sayı da karekök 121'dir. 121 11 olarak çıkar. 135 kök dışına çıkmaz. 144 de 12 olarak çıkar. Yani karekök içerisinde 135 11 ile 12 arasındadır. Şimdi buradan 11 artı kesir çizgisini çekiyorum. 135 eksi 121. 144 eksi 121. O da eşittir 11 artı. Şimdi şöyle yazıyorum buraya. 135'ten 121'i çıkaralım. 5'ten 1 çıkarsa 4. 3'ten 2 çıkarsa 1, 0. Burası 14 oldu. Bölü 144'ten 121'i çıkaralım. 4'ten 1 çıkarsa 3. 4'ten 2 çıkarsa 2, 0. Burası da 23 oldu. 14'ü 23'e böleceğim. Şurada bölüyorum. 14'ü 23'e böleceğim. 140 oldu. Burası 0. 140'ın içerisinde 23 6 defa var. 7 olsa 140'ı geçer. 6 defa. 6, 3, 18. 6, 2, 12, 13, 138. Ondan 8 çıkarsa 2, 0, 0 yapar burası. 0 tam onda 6. Yani şu görmüş olduğunuz 14 bölü 23 yerine 11 artı 0 tam onda 6 yazıyorum. O da 11 tam onda 6 yapar. Toplarsam. Kısaca 135'in yaklaşık karekökü 11 tam onda 6'dır. 11 tam onda 6'yı da Denizli'de işaretledim. Sevgili öğrenciler, Karekökte yaklaşık karekök bulma ile ilgili konuları anlattım. İki yoldan hangisini daha iyi anlıyorsanız onu da yaparsınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.